Hop güm. Güm sen ne yapıyorsun kanka, oraya pusmuş beni bekliyor. Odaklanamam, sakin. Şöyle kafaya çakacak. Kaçsın lan. Bana azıcık kafanın ucunu göstersen yetecekti. O yeni kaldıkları adam derken. Aa, severim böyle eğlenceli artist hareketleri. Bir dakika bir. Bak bak yokken tıkır tıkır düşürüyorum. Görüyor musunuz mu? Sıkıntı bende, sıkıntı oyunda. O da headshot yedi. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Her zaman gibi One Man Squad girdik arkadaşlar. One Man Squad devam diyoruz. Ee, şuradan bir hemen silah bulup da şu adamları vurmam lazım. Kar doksan sekiz. Ee, güzel güzel. Bana düzgün bir silah ver ya. Bir... Aha. Tiplere bak lan, siz ne yapıyorsunuz? Allah cezanı vermedi ya. Nereye sıktım mermileri ben de bilmiyorum. Uzi uzi. Şu Uzi'yi bir almam lazım. Arkamdan o sese geliyor. Lan ses geliyor anasını satayım ya, bir dakika. Yukarı çıktı. Tamam, bunu aldık, güzel. Senin killini hemen bir alacağım abi seri. Gelip de seni çaktım bana arkadan kaldırmasınlar. Şu mermileri alalım, güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi sağ... Ah. Sen ne yapıyorsun lan orada? Tamam güzel, bunu da aldık. Bir tane zenci koştu oraya, gördüm. Biri evde. Pembe kasklı. Yok abi, girdi içeri. Arkamdan ses geliyor. Arkalanmamak adına bir arkaya bakacağım abi, sıkıntı. Görünür yok, bir dakika. Şu adamlara bir odaklanmam lazım. Burada bir sesler geliyor evlerde ama bir dakika. Yan evimde de var, yukarıda var. Aa. Yalnız duymamışım evet. Sen ne yapıyorsun lan burada? Adam oraya C'ye basmış bekliyor ya, işsiz. Senin çantan ne varmış? Ee, yani iyi. üç x bulduk en azından kar doksan sekizimize, güzel. Bir dakika bir dakika, bir kıpırtı gör. Aa evet, doğru görmüşüm. Kankam tek yerin. Ne yapıyorsunuz orada ya? Bak geliyorum. Lan. Ya dur şimdi, sırası değil, bir dakika. Aa. Kankam bir dur. Sen ne yapıyorsun oğlum camdan? Ne oluyor ya? Bu nasıl bir oyun ya? Senin çantana hemen seriye bakmam lazım çünkü mermim yok. Allah vallahi mermim yok. Bir dakika, şu içeri girip mermi bulmam lazım. U M P var. Tamam, o da olur, o da olur. Şurada karşıda bir sesler geliyordu ama. Bir dakika. Şuna karşıdan sesler ge- Orada bir şey. Aa. Adamı nasıl gördüm hiçbir fikrim yok ama çok güzel gördüm. <laughs> Enteresan. Bir dakika, şuradan karşıdan sesler geliyordu ya. Neredesiniz? Aa gördüm, vallahi gördüm. Kankam bir kıpraşma ya, bir kıpraşma çakayım kafana. Hop. Adama tam sıkıyorum, adam geri adım atıyor. Hadi göster kafayı. Hadi. Aa. İki kişiler. Hop kankam. Ay Allah'ım nereye gidiyor? Bir dakika odaklanamam. Sakin. Şöyle kafaya çakacaksın. Sakin olacaksın ya. Ziha Muhammed. Bir bandaj basalım hemen. Bak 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 aşağıymış. Kankam dur. Bekle, acele etme dur.
Dur sakin ol. Git sen arkadaşını kaldır. Ben yine sizi vururum zaten, bekle. Bak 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 tiplere bak. Göstereceğim mi? Gösterme. Şu an git arkadaşını kaldırıyor. Adamlara geldim. Adamlar çok yakında. Bir dakika bir dakika bir dakika. Neredesiniz kanka? Aa gördüm. Üstüme geliyor. Kıyamam ben sana. Lan! Tamam güzel. Yanlışlıkla duvara tırmandım ya. Duvarın üzerine atlayayım dedim. Sıkıntı yok. Gene aynı adam. Gene Ziya Muhammed'i vurduk. Kankisi nerede bunun? Bunun kankisi nerede? Bir dakika. Şuraya bir duvar kuracağım. Bir tane bandaj bassam ne olur ne olmaz abi. Aa, bunun kankisi nerede ya? Buradan. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bu adam tek durmuş oraya bekliyor abi. Bak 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 şuralarda geziyor. Şu A K M'yi bir ver bana. Aha gördüm seni. Seni görüp sen ne yapıyorsun kanka? Oraya pusmuş beni bekliyor ya. Kıyamam ya. Kafanın ucu gözüküyor. Biraz sağına soluna bir baksan iyi olur kanka. Yani. Red Zone da başladı. Şu Red Zone'u bir bekleyeyim abi bitsin. Abi buradan bir ses aldım. Ah vallahi bir dakika bir dakika bir dakika. Abi niye sağ sol düz koşsana ya. Tamam güzel, havada vurdum ona. Böyle bir sprey atsam ölür ölür gayet iyi. Bir dakika sekiz kilimiz oldu. Burada bir şey mi gördüm ben? Yanlış mı gördüm? Evet doğru görmüşüm. Niye head yemiyorsun ya? İlla bir tane daha vurayım. Neyse onu da düşürdük. Ne oluyor lan? İki araba gidiyor. Bak benim kilimi çalmayın ya. Benim kilimi çal. Kesin benim kilimi çaldı evet. Bir dakika sizlere geliyorum. Size geliyorum. Aa. Hop güm. Güzel güzel bir kill aldık. Şu araba nereye gidiyor? Bana mı geliyor? Aa bana mı geliyorsun? Severim. Dur orada. Durdun mu? Oha kaç kişisiniz lan? Tamam birini aldık direkt. En az üç abi. En az üç, üç gördüm orada. Arap bunlar. Bunlar Arap oyuncu. Bombam yok mu ya? Keşke bombam olsaydı. Şu an bombam olması lazımdı ya. Tam bombalık ya. Nereye duvar kuruyorsun kanka? Bir dakika şöyle bir arkan dolaşacağım. Hatta çatıya çıkacağım ya. Bir dakika. Adamlar direkt karşıda bir yerde. Kapıyı bir çaktırmadan kapatsam. Aa bak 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 nereye sıkıyor. <laughs> Lan beni görmediniz mi? Şapşikler. Bir dakika ben size rushlıyorum. Birini düşürdüm. Sıkıntı yok. Bunlar üç kişi diye gördüm. Bir dakika. Aa nasıl öldü lan o? Adamın canı birmiş. O yeni kaldıkları adam derken. Kankam. Yani böyle şeyler yapmayın ya. Güzel güzel güzel. Buradan da bir üç kilimizi aldık. Şunların çantasına bir bakacağım hemen seri bir şekilde. Şuraya karşıya bir drop düşmüş. Adamlar da orada gördüm. Aynen. Bir dakika. Hop senin kafanı bir alalım. Güzel güzel. Birini aldık. Nasıl yani? Aa, mermi nereye gidiyor? Şu an bug var yalnız orada. Buna eminim.
Bir dakika. Bak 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 mesela normal bak direkt adamın üzerine sıkıyorum. Bak bug var, mermi gitmiyor adama. Bu ne ne bug'ı bu, ben anlamadım şu an. Orada bir alev şey, ne o çember bir şey var ya. Bak bak adam vuruyorum mermi gitmiyor, görüyor musunuz mu? Bak. Aynen orada bir bug, değişik bir şey var ya, bir dakika. Bunlar kalabalık. Bunları nasıl bitirebiliriz? Sakin hemen bir düşünelim abi. Ne yapabiliriz? Bir dakika. Bak bak baka bak. Mermi önde kalıyor, ben anlamadım. Duvar bug'ım var. Duvar bende gözükmüyor muydu? Şu an mı gözüküyor anlamadım. Aynen aynen. Büyük ihtimal adamların orada duvar vardı. Adamı sıkıyorum da. Mermi daha adama gitmeden kesiliyor, bir dakika. Şu an bug yok mesela. Şu an şu an bug yok. Bu tamamen benim kolsuzluğumdu. <laughs> Aa, üstüme mi geliyorsunuz? Aa, severim böyle eğlenceli artist hareketleri. Bir dakika, birini aldık. Bak bug yokken tıkır tıkır düşürüyorum. Görüyorsunuz mu? Sıkıntı bende, sıkıntı oyunda. O da headshot yedi. Kanka ikisini düşürdük. Birine de headshot attık. Şöyle bomba atacağım. Yani şu an tek kaldı bu adam. Bunlar dört kişi miydi, üç kişi miydi ya? Şuradan yukarıdan da sıkan var. Aa kanka nereye gidiyorsun? Güzel, onu da aldık. on dört kilo oldu. Bunlar zaten ölünce burada bir on yedi on sekiz kilim olacak ama. on beş oldu. Bir dakika, var mı arttıran? Bak. <laughs> Mahmut ne yapıyorsun ya? Elini almış A M, adam bana kafamı vurmaya çalışıyor da yani. Yanlış hareketler bunlar. Şurada bu arada yukarıda da adam var. Şurada burada nasıl bir cümle oldu ben de bilmiyorum ama. Şurada yukarıda bir adam var. Şu A M'yi aldık. Güzel güzel. Bir dakika. Şu yukarıdaki adama bir... Bir dakika şuraya bir duvar kurup şu sekiz x'imi takacağım ya. Heh. Tamam. Şunları bir salla. Tamam. Bir dakika şu yukarıdaki adamı bir vurmam lazım. Hop senin kafana. Nasıl headshot yemiyorsun ya? Kanka bak kaçma, illa iki tane body vurayım sana. Ya beni sinirlendirme ya. Neyse. Ee, bunun arkadaşı var. Bu adam ölmedi. Şurada bir kit basacağım abi. O adam büyük ihtimalle kaldırdılar. Bu arada sekiz kişi kalmış ya. Benim çıkar yedi kişi kalmış. on altı kilimiz var. Yani on altı artı yedi kaç yapıyor lan? Beynim yandı. Vallahi beynim yandı. dört öldüyse yirmi, yirmi üç. Tamam güzel. yirmi üç falan. Vallahi beynim yandı arkadaşlar, bir dakika. Adamla yedisini de ben vurursam yirmi üç kile maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Bakalım yedisini de vurabilecek miyim? Bu arada bir bakıyorum böyle bir sağlam alıyorum abi. Bir adam var mı yok mu? Ona göre geçelim. Sıkıntıya girmeyelim. Ya görünürde yok. Arkamdan gelen var mı? Arkamdan da gelen yok. Tamam götü sağlam aldık. Önümüzde de yok. Ya sen ne yapıyorsun sen ya? Yüze yüze karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor. Kıyamam lan ben sana. Vallahi kıyamam. Köprüden başarıyla geçtik abi. Şu arabayı şuraya bir bırakacağım. Aa. Adam gördüm. Lan takılma oyun. Bu emülatör bazen bug'a giriyor ya. Tek yedi hack dedi. Kurşun nacıma nasıl bir nickname lan o? Tamam güzel güzel güzel. Bunu da aldık. on sekiz killimiz oldu. Kaldı geriye beş. Lan.
Biri sıktı lan arkandan. Vallahi şuradan bir yerden sıktı ama. Map'te de gözükmedi sıktı. Susturucuyla mı sıktı? Ne yaptı? Bir dakika. Enteresan bir şey oldu orada, anlamadım. Ha şurada şurada bir... Hop. Abi niye çat yemiyorsun ya? Nereni sıkayım yani? Tamam orada kalsın, cam bassın. Seni sonra vururum ben, bir dakika. Sağıma soluma da odaklanmam lazım da. Bana gösterecek mi? Bana yok, göstermiyor. Şuraya bir drop düşüyor. Kankam neredesin ya? Yani şuralara bir bakmam lazım. Sıkıntı. Şuraya bir duvar kurayım. Ee, nerede bu? Güzel vurdu. A M'si var onda büyük ihtimal. Canım çünkü bir kaldı. Beni illa uğraştıracaksın yani. Şu diğer adamlar var, birbirlerini vurmasalar da hepsini ben vursam ya. Şu ağrı kesici bir basalım. Kankam bana azıcık kafanın ucunu göstersen yetecek, biliyor musun? Bana azıcık kafanın ucunu göstersen yetecek dedim. Faruk Bayram kendine iyi bak dostum. Benim için üzülme. Şuradan hemen diğer adam. Son iki kişi kaldı bu arada. Çok güzel burada. İkisine vursam yirmi iki kilim olacak. Edirne plaka bu arada gördüm. Gördüm. Orada birini gördüm. Şimdiden buradan Edirne'ye selamlar arkadaşlar. Ee, yirmi iki plakayla bir dakika oyunu bitirebilecek miyiz? Orada birini gördüm. Diğeri nerede bilmiyorum. Yani bir dakika. Arkadan yersem sıkıntı. Bombam da var dört tane, gayet iyi. Tamam ya, bu oyunu aldık. Aldık diye düşünüyoruz. Şurada karşıya bir araba durmuş. Ee bu adam büyük ihtimalle deponun içinde duruyor. E girdi or- Aa! Lan nasıl yani? Aa! Siz nasıl geçtiniz oğlum oraya? <laughs> Enteresan. Neyse şöyle biraz sizi bomba yağmuruna tutayım ben ya, dur. dört tane bombam var zaten. Sallay sallayayım sallayabildiğim kadar. Düşürdüğüm adam öldü bu arada. yirmi bir kilim oldu. Gayet iyi. Aa. Ne yapıyorsun oğlum orada? Kankam geliyorum üstüne, haberin olsun. Kendine iyi bak, benim için üzülme. Nereye gidiyorsun, nereye? yirmi iki kill gayet iyi. yirmi iki kill ve üç bin yüz yetmiş hasar oyunu bitirdik arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Oynarken ben zevk aldım. Siz de izlerken zevk alırsınız arkadaşlar. İnşallah öyle umuyorum. Ee, hasarımız da gayet iyi. Killimiz de gayet güzel. Güzel. Güzel maçtı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.